Canına yazık değil mi? Niye yakıyorsun o kadar?
Canımı düşündüğüm mü var?
Ya neyi düşündüğün var?
Sen istemezsen içmem.
O evden çıktım ben.
Nasıl çıktın?
Çocuklarımı aldım çıktım. Avukat soracaktım sana. Boşanacağım.
Hayırlı olur inşallah. Bunlar cumadan sana hediye, selamı var.
Selamını isteyen yok onun. Hediyesini alın geri götürün.
Siz konuşun anam, ben ne de olsa eltiyim.
Kur'an'a el bastı yanımızda. İtlerden daha pişman. Boşuna dilinizi yormayın. Benim de yüreğimi tüketmeyin.
Son sözün bu mu?
Bu! Arabam uyandı artık.
Sonra söylemedi deme. Kendi başında kocamın başında belaya sokacaksın.
Dayanacak gücüm kalmadı. Elinden geleni ardına komasın, ne yapayım? Surat asıp durma. Baban gelir kaçırır diye korkuyorum. İşler biraz yatışsın hele. Olur mu Şener? Olur ana desene lan. Cuma edemez ya, kaynımdan umarım. Şener sizde kalsın da İbrahim gelsin diyorum.
Bir karış çocuğun duldasından ne olur? İki sumsuk yese baygın kalır.
Ne de olsa erkek ama.
Bitti, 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 dur.
Başımız belada İbrahim. Sen bana arka çıkarsan belki kurtuluruz. Gel. Bize gidiyoruz hadi.
Bir iyi ver dersini Dursun. Aklında ne varsa kovmaktan beter etti bizi.
Ha! Ayağını şöyle kaldırıp zıp diye döneceksin.
Hadi sofraya İbrahim.
Açın lan!
İbrahim geldiler.
Aygül, aç dedim!
Git lan!
Ne oluyor be? İstemiyorum! Var mı ötesi?
Barışacaksın, anladın mı? Benim hatırım için. Kur'an'a el bastı.
Elini kana bulama oydursun.
Bularım! Barışacak. Benim hatırım için.
Senin hatırın neymiş ki ha?
Yetişin, kocamı öldürüyorlar!
Bırak kız!
Allah cezanızı versin! Bir sarhoş abim basmadıydı bu evi! Utanmazlar! Sülaleden görgüsüz itler!
Tutamadım. İçince deli kesildi.
Rahat rahat kahpelik edeceksin değil mi? Duymadık sanma!
Bırak kız!
Kahpeyim var mı diyeceğiniz? Bu ipi kıracağım ben! Şuram kaynıyor, anladın mı? Sana karılık etmem artık! Mahkeme açacağım, haberin olsun!
Avukat demiştin ya. Bizim Mustafa'ya söyledim, yarın öbür gün haber getirecek.
Dudak boyasıyla başörtü yollamış bana.
Ne yaptın?
Ne yapacağım, arkalarına baka baka gittiler. Dün de evi bastılar kaynımla. Sonra da laf dokundurdu eltim.
Nasıl yani?
Ne bileyim? Duymadık sanma diyor.
Neyi duymuş ki?
Laf işte. Seni diyor besbelli. Bir şey varmış gibi.
Bizimkiler de büyüye sıvandılar yeniden, hem de açık açık. Ben inanmam öyle şeye ama gene de siniri bozuluyor adamın. Belki gene de üstümde vardır. Gördün mü? Allah Allah! Ne yapacağım ben şimdi bunu?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Biz çok gideriz hayatım. Fabrikanın sünneti olur. Gezi yaparız.
Ne iyi kız, vallahi hep böyle gezmeye gitse insan.
Dans edebilir miyiz?
Ee,
Kalksana kız.
bilmem ki.
Ama ne varmış bilecek?
Buyurun.
Gelsene kız, ne duruyorsun? Hadi kalk, kalk yürü bakayım.
Vallahi bilmiyorum ben.
Aman ne var bilecek, nazlanma, yürü ama.
Hadi kız, hoplasana biraz, hopla.
Hadi. Aa.
Çocuklar evde yalnız, ben gitsem diyorum.
İyi, götüreyim seni.
Ayrı ayrı çıkalım. Görürsün, sonunda oğlanın yuvasını yıkacak. Karın bizi yan yana görse ne düşünür?
Saçını başını yolar senin.
Kolaydı yolması. Senden bana hatıra olsun bu.
Olsun, sen istersen.
İsterim. Niye istemeyecekmişim?